Havaların ısınmaya başladığı bahar ve yaz aylarında güneşten yayılan ultraviyolenin zararlı ışıkları göz ve görme sağlığımız açısından ciddi bir e, tehlike oluşturabilmektedir. Nitekim her siyah gözlüğün koruyucu bir güneş gözlüğü olmadığının da bilincinde olmamız lazım. Güneş gözlüklerinde ultraviyole koruma olmadığı zaman bu zararlı ışıkların daha çok göz bebeğimize gelmesiyle beraber fotokeratit dediğimiz göz yanığı, konjüktivit, sarı nokta ve erken yaşta katarak riskini fazlasıyla arttırır. Güneş gözlüğü alırken Ticaret Bakanlığı'nın denetimine tabi olan, Sağlık Bakanlığı'nın rutin denetimlerinde olan optisyenlik müesseseleri tercih edilmelidir. Optisyenlik müesseselerinde satılan güneş gözlükleri Ticaret Bakanlığı'nın ürün güvenliği ve denetim tebliği kapsamında laboratuvar ortamında denetlenip test edildikten sonra satışa hazır hale gelmektedir. Bununla birlikte sanal ortamda internet ve benzeri mecralarda satılan gözlüklerin laboratuvar testine tabi olup olmadığı, ultraviyole geçirgenliklerinin olup olmadığını bilmek mümkün değildir. Gözlerimiz ticari ve ekonomik kaygılara kurban edilmeyecek kadar değerli organlarımızdır. Buna dikkat etmemiz gerekir.